Sevilen insanlar bu 6 şeyi asla yapmazlar. Bakın bakalım bu 6 şey sizde var mı yok mu? Yapıyorsanız bir an önce bırakın. Nedir bu 6 şey? 1. Etrafındakileri suçlamazlar. Hayatta en kolay şey nedir? Etrafındakileri suçlamaktır. Bunu kimler yapar? Sorumluluktan kaçan, yeterince olgunlaşmamış, özgüvensiz insanlar yapar. Eğer birini suçlamak istiyorsanız, suçlama isteği içinizden geçiyorsa durdurun kendinizi. Hemen şöyle söyleyin. Bu bana yakışmaz. Hiç kimse hakkında kötü şey konuşmayacağım. Karar aldım ben. Çünkü konuşan insan, suçlayan insan yetersiz insan. Net mi? Net. 2. Etrafındakileri sürekli kontrol etmezler. Bunu yapan insanlar yorucu insanlardır. Hem kendini yorar hem çevresini yorar. Kimler yapar bunu? Hiçbir şeyi beğenmeyen, her şeyin kusursuz olmasını isteyen, hiçbir şeyi kendinden başka kimsenin yapamayacağını düşünen insanlar yapar. Ve bu insanlar yorucudur. Sizi sürekli yönlendirmeye çalışır. Bu insanların yanında özgürce kendi istediğiniz gibi davranamazsınız. Böyle bir insanla bırakın sevmeyi, kimse yaşamak bile istemez. Doğru mu değil mi? 3. Üzerinize yapışmazlar. Sülük gibi. Her insan bazen yalnız kalmak ister ya. Hava almak ister. Kendini dinlemek ister. Eğer etrafında yapıştı mı bırakmayan böyle bir insan modeli varsa bunu yapamazsın. Sizi rahat bırakmaz. Yüzsüzdür. Sıkıldığını ima etsen bile anlamaz. Bu insana açıkça müsait olmadığını söyleyip göndermen lazım. Yoksa zor kurtulursun elinden. Seni özgür bırakan, rahat bırakan insan, sevilen insan, senin üzerine yapışan, her şeyine karışan insan, sevilmeyen insan. Benden söylemesi. 4. Sizin lafınızı bölmezler. Şimdi karşındakinin sürekli lafını bölersen sevilmezsin. Ve böyle yaparsan ön planda olmaya çalışan, dinlemeyi bilmeyen, saygısız, bencil biri olarak algılanırsın. Eğer sevilmek istiyorsan ona odaklan, ona sorular sor ve onu samimi içten bir şekilde dinle. Bak bakalım o zaman nasıl seviliyorsun. 5. Her şeyi eleştirmezler. Eleştiri ilişkiye zarar verir. Çünkü eleştirildiğimiz anda kendimizi kötü hissederiz. Hayal kırıklığı yaşarız.
Hatta karşı tarafa ödetme isteği içinde saldırırız. Böylece ne olur? Aramızdaki kalan sevgi ve saygı da kaybolur. Sürekli eleştiren, hiçbir şeyi beğenmeyen, her şeyden şikayet eden mız mız insan virüs gibidir. Kimse bu insanı yanında istemez. Çünkü bu insan senin hevesini kırar, enerjini düşürür. Kendinden şüphe etmene sebep olur. Ve kesinlikle özgüvene zarar verir. Kim ne yapsın böyle bir insanı? Aslında bunu yapan insanlar, mutsuz insanlar ve böyle yaparak da mutsuzluklarını dışarıya vuruyorlar. Şunu unutma. Birisi seni eleştiriyorsa bu senin değil, onun bir problemi olduğunu gösterir. Ona sevgi ver, ilgi ver, destek ver. Enerjini düşürmesine izin verme. Onun yanında inadına enerjini yükselt. Tamam mı? 6. Durup durup tavsiyeler, vaazlar vermezler. Çünkü veren insanlar sevilmezler. Yine konuşuyor. Konuşsun. Zaten hep konuşuyor. Kimse onları dinlemez. Sürekli akıl veren insanlar yorucu insanlar. Kaçma isteği oluşturan insanlar. Bunun yanında durulmaz, kaç. Biri size akıl veriyorsa durun. Ne dediğine değil, ne yaptığına bakın. Kendi verdiği aklı ne kadar tutuyor? İnsanlara akıl vere vere kendinde kalmış mı kalmamış mı? Çünkü nasihat veren insanlar çok, örnek olan insan yok. Ne kadar örnek dediklerini yapıyor, tutuyor, ona bakın, ona göre değer verin ve saygı duyun. Benden söylemesi. Evet arkadaşlar, bu 6 davranıştan beni en çok rahatsız eden ikincisi. Beni kontrol etmeye çalışan insanlar beni çıldırtıyor. Sizin için hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.